Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Geçen sefer zaten ot ilacı attık, yabancı ot ilaçlı. Gördüğünüz gibi yakmış, sararmış. Bu sefer e, şey ilacı atıyoruz. Bu mısıra yaprak kurdu var. Yapraklarını böyle parçalayıp kesiyor. Kurt ilaçlaması yapıyoruz arkadaşlar. Traktör yine aynı seksen altmış altı. Geçen sefer dediğim gibi kanatlar on altı metre. Yine basınçlı bir şekilde çalışıyor. Size göstereyim yakan otları. Görüyorsunuz sararmaları. Mısır da güzel bir şekilde atmış, hepsi aynı eşitlikte. Mesela arkadaşlar size dedim yaprak kurdu nasıl bir şekilde, bak bu şekilde kopartıyor. Böyle kesiyor, atıyor, parçalıyor. Üstünde delik falan varsa o şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yani kontrol ederek veya mühendisler üstüne gelerek anlayabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz ilaç atmaya. Görüyorsunuz nasıl kuruttuğunu, yaprağı nasıl kestiğini. Maalesef ki bu kurtlar böyle bir gün bile gecikse hepsini mahvediyor. Biz de son sürat atmaya devam ediyoruz. Tankeri de getirdik. Hiç durmadan bitirebilmek için.
Hangi ilaç atıyorsunuz diyenler olacaktır. Şu an ilaçların ismini bilmiyorum. üç tane ilaç atıyoruz. Birazdan yukarı doğru çıktığımda, su tankerinin yanına çıktığımda size onun bilgisini de vereceğim arkadaşlar. Şayet siz de atmak isteseniz. Hafif bir rüzgar çıktı arkadaşlar. Hani fazla şiddetli değil, engel olmuyor atmamıza.
İlaçlar bunlar arkadaşlar. Bu bir otuz dönüme gidiyor. Yeşil kurt. Kurdu. Evet. Bu da boz kurt. Bunun da her biri on dönüme gidiyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu da zaten böcek ilacıdır. Hepsi için, yani çoğu böcek için şey oluyor. Bu da her biri yirmi dönüme gidiyor arkadaşlar. İlaçlarımız bunlar, size dediğim gibi üç tane ilaç.